Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için bir aradayız. Bakalım bugün kolektifte ne tür bir mesajın sevgisini, şifasını beraberce paylaşıyor olacağız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bir de şunu hissediyorum ben. Bunu da aldım. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum. <clears throat> Yok, fazlasıyla kart varmış. Spesifik bir tane istiyorum. İki tane. Hop. Tamam. Tamam. Kaç taneyse kaç tane çok. <laughs> Biliyorsunuz böyle oluyor işte. Evet, tamam ya, ne yapalım? Bir tane şuradan alalım. Bu mesajın sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle ta-, e, talep ediyoruz lütfen. Yeter oradan bir tane, ötekinden dört tane aldık çünkü. Bu mesajın sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyoruz lütfen. Ve sizler için tasarlamış olduğum iki ayrı setten de destek istiyor olacağım. Bilmeyenler için tekrar edelim. Biri kırk dört kartlık deste, e, rehber kitapçığıyla size ulaşıyor. Tüm çizimleri, metinleri bana ait dönüşüm kartları seti. Diğeri de yetmiş sekiz kartlık tüm metinleri bana ait frekansını yükselt enerji kartları. Her iki e, setin de tanıtım videoları oynatma listelerinde mevcut. Özellikle, özellikle frekansını yükselt enerji kartlarının tanıtım videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü dönüşüm kartlarını da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Her ikisi de bireysel varoluşunuzu, ruhani varoluşunuzu daha yüksek bir frekansa taşımak için hazırlanmış şifalı setlerdir. E, dedikten sonra dönüşüm kartlarından bu grubun sahibi dostlarımıza, bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyoruz lütfen. Dönüşüm kartlarından olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajları sevgiyle talep ettikten sonra frekansını yükselt enerji kartlarından da bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini aldık.
Şimdi burada başladığınızı burada tamamlıyorsunuz. Burada çok güçlü enerjiler var arkadaşlar. Bakın şimdi üç tane büyük arkana var. Güçlü bir yolculuk başlatan bir grup var burada. Artık bir hedef belirlenmiş, bir amaç belirlenmiş, bir vizyon belirlenmiş ve o vizyonla ilgili inanılmaz tutku duyan bir grup var burada. Tutku, heves, coşku, motivasyon, azim, inanç, bütün bunların tamamına sahip bir biçimde ya da bunu yapmanız gerekiyor ve bu yolu, yolculuğu adım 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 tamamlıyor olacak, e, e, tamamlayacak olanlar olabilir mi? Olabilir. Önce vizyonu belirleyeceksiniz. Yüreğinizde kıpırdıyordur zaten burası. E, içinize geliyordur sezgisel olarak. E, böyle bir yol var, böyle bir yön var, böyle bir hedef belirleyip böyle bir amaçla ilgili e, çok tutkuyla hareket edebilirim. Şimdi bu ses geldiğinde işte içeri gelir, yani geldiğinde o sesi diğer seslerle baskılamamak önemli. Çünkü burada çok güçlü bir potansiyel var. O potansiyel açığa çıkmayı bekliyor. Kimi de dediğim gibi çoktan yola çıkmıştır. Çoktan yüreğinde o azmi hissediyordur. Yolla ilgili tutkuyu, coşkuyu hissediyordur. Bakalım şimdi. Burada ne var? Yavaş ilerlerim ama yarışı kazanırım. Demek ki sabırsızlık, e, ya tüm yolculuklarda olduğu gibi sabırsızlık her zaman bize zarar veren bir tutum olduğu için sabretmek, gereken zamanı e, tanımak, süreç için gereken alanı açmak, gözümüzü sonuca diktiğimiz zaman çünkü tedirginlik yaşayabiliyoruz ya da e, bir şeyler... Ay, ne oluyorsunuz arkadaşlar? Bir yaramazlık. Bir şeyler hemen olsun, şimdi olsun istediğimiz zaman kendi zamanlamasında açığa çıkacak enerjileri alan açmadığımız zaman işte hayal kırıklığı yaşıyoruz değil mi? Neden olmadı? Hemen olsun. <clears throat> Hep anlatıyorum, her şey süreç, bir süreçle açığa çıktığı için gerekli süreci tanımak lazım. Bir bina inşa ettiğinizde hemen ertesi gün bina olmayacak değil mi? Önce temeli, ondan sonra işte her gün şusu busu derken günler, aylar sonra bir bina haline gelecek. Her ne inşa ediyorsak ya da ne tür bir yol kat ediyorsak da inşa ettiğimiz şeye, yola, yolculuğumuza, varoluşumuza her neyse e, süreç tabii ki çok önemli. Zaman tanımamız gerekiyor.
Ya zaten bakın şimdi burada çok güzel bir konfirmasyon oldu. Hareket halinde olduğunuz için endişe etmeyin. Her şey yolunda, hareket halindesiniz ve nihayetinde ulaşmanız gereken yere ulaşacaksınız. Önemli olan önce bu azim, tutku, heves, coşkuyla yola çıkmak. Ondan sonra adım adım, adım adım, adım adım o yolu arşınlıyor olacaksınız zaten. Ama e, ya, yani yavaş ilerlerim, yarışı kazanırım mottosunu da, tamam mı? Ee, içinizden eksik etmeyin. Yavaş ilerlerim ama yarışı kazanırım. Yavaş ilerlerim ama yüreğimdeki bütün arzulara kavuşurum. Şimdi burada biraz soğukta, karanlıkta kaldıktan sonra biraz tek başına, biraz böyle hani bazen olur ya, e, iç, iç dünyamızda öylesine sessiz kalırız ki o belki kalabalığın içinde bile bunu yaşadığımız olur değil mi? Kalabalığın içinde yalnızlık diye bir şey var mesela. Etrafımız kalabalıktır ama iç dünyada bir soğukluk yaşarız. Etraf kalabalıktır ama bize bir şey ifade eden insanlar değildir ya da e, bize bir şey ifade eden insanlar olsa dahi bir noktada belki bize yeterin, bize yeterince dayanışma sunmuyorlardır ya da bizi anlayamıyor olabilirler bazen. Duygularımızı içselleştiremiyor olabilirler. Bazen böyle bir böylesine bir soğuk, böylesine bir yalnızlık hissedebiliyoruz. Ama o şekilde, ama bu şekilde. Burada şöyle yapalım bir kere. Bu kartları bir dizelim. Bu kartları bir dizelim. Şimdi bir kere bir de bunu da alacağım ben. Burada ne var? İçinizdeki zenginlik. Ee, içinizde akan bir, güldür güldür akan bir aslında kaynak var. Hepimizin içinde olduğu gibi. Şimdi buraya baktığımızda burada işte bu soğukta, e, tek başınalıkta, hayalet şehir bir noktada burası. Öyle, öyle hissettiğimiz bir noktada işte içimizdeki bu güzel, sihirli, güldür güldür akan bir kaynağın farkındalığında olamayabiliyoruz. Şimdi aslında çok güzel konfirmasyonlar var. Bakın burada işte aslında bu iki kart aynı. Artık bunun farkına varıyorsunuz. Bir saniye. Bir saniye. İçimde bu denli yalnız, soğuk, e, karanlıkta hissetmeme gerek yok. İçimdeki güzellikleri, kaynakları, potansiyeli görmeyi seçiyorum. Ve dahi içimdeki kaynağı, özü olabilecek en güçlü şekilde sevgiyle beslemeyi seçiyorum. E, burası çünkü işte tam olarak burada gördüğünüz o kaynak, bu kupa sizin özünüzün içindeki e, taptaze, duru Su. Şimdi elbette ki buranın donmasına izin vermememiz gerekiyor, öyle değil mi? Donmaması için de ne yapacağız? Öz sevgi, öz değer duygusuyla varoluşumuzun güzelliklerinin farkında olacağız. Kapasitemizin, potansiyelimizin farkında olacağız. Yetersizlik, değersizlik duygularının yerine yeterliyim, değerliyim, yeterince güçlüyüm, yapabilirim. Bütün bu güzellikleri zaten içimde fokur fokur kaynayan bir e, kaynağın gücünü tam kapasite açığa çıkarabilirim. Böyle olduğunda çok güçlü bir başlangıcı aktive edebilirim ve kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan, yaratıcılığımın arttığı, sezgilerimin kuvvetli olduğu, güzel insan ilişkileriyle etrafımın çevrili olduğu bir döngüyü aktive edebilirim. Ya bunun farkındalığındasınız şu anda ya da bunun farkına varmanız gerekiyor. Şimdi ben yolculuğun belirli aşamalarında olan dostlarım var biliyorum ama yolculuğun başında olan dostlarımızın bunun farkına varması gerekiyor. Bir an önce, bir an önce içinizdeki güzelliklerin, güldür güldür akan kaynağın, nimetlerin, potansiyelin farkına varın. Yeterince güzelsiniz, yeterince yeterlisiniz, yeterince değerlisiniz ve önemlisiniz. Önemlisiniz. Ve bize katacak bir şeyleriniz var bu bağlamda. Onu da görebiliyoruz burada. En azından her zaman söylüyorum, siz iyi, biz iyi. Hepimiz birbirimizle bağlantıda olduğumuz için siz iyi olduğunuz ölçüde bütüne de yansıyacak bu. Önce siz ama içeriden başlayacaksınız. Herkesin yapması gerektiği gibi. Önce iç dünyadaki bu soğukluktan bu kaynağı açığa çıkaracaksınız. Sıcacık burası eriyecek, sıcacık olacak ortam. E, renkli, canlı, sıcak potansiyeliniz ondan sonra açığa çıkıyor burada, artık hareket halindesiniz. Burada da zaten içsel drama var. Yani işte iç dünyamızda bir takım dramalı, dramatik tutumlarla savrulabiliyoruz, değil mi? Kendimizi kurban gibi hissediyoruz. Bazen işte acıyoruz, bazen öfke duyuyoruz, biz birilerini suçluyoruz, başka bir şeyleri suçlayabiliyoruz, döngüleri, olayları suçlayabiliyoruz. Orası böyle bir dramaya dönüşüyor. O zaman zaten böyle o içsel drama sırasında işte buradaki gibi soğukta ve yalnız hissediyoruz. Etrafımızda ne kadar insan olursa olsun. Böyle olduğunda bazen bize el uzatıldığında bile e, farkına varamıyoruz. O eli yardım kabul etmez bir hale geliyoruz aşırı dramatik tutumlar sergilediğimizde. Artık bunlar sona eriyor. Burada zaten esneklik, yaşamın içinde oyalanmak, eyleme geçmeye çağrılıyorsunuz. Esneklik dediğimizde işte bu içsel dramayı yaşadığınızda, soğukta yalnız tek başına hissettiğinizde, içinizdeki potansiyelden son derece uzak ya da bu anlamda kendinizi o potansiyeli açığa çıkaramayacakmış kadar güçsüz ve yetersiz hissettiğinizde esneyeceksiniz. Esneyeceksiniz ve yeniliklere açık olacaksınız. Yeni deneyimlere açıklık gerektirir burası. Yeni seçenekler, yeni deneyimler, yeni farklı rutinler.
Öyle olduğunda, esnediğinizde işte yeni yeni vurgular açığa çıkar yaşamın içerisinde. Yaşamın ödüllerini toplamaya başlarsınız. Esneyeceksiniz. Şimdi yanı sıra nedir? İşte yepyeni bir yön belirleyeceksiniz. Yepyeni kabiliyetler geliştirebilirsiniz. Yepyeni eğitimler alabilirsiniz. Yeni insanlarla sosyalleşebilirsiniz. Etkinliklere katılabilirsiniz. Organizasyonlara katılabilirsiniz. Yeni kitaplar alıp okuyabilirsiniz. Seyahate çıkabilirsiniz. Kısa seyahatler, bir iki günlük bir yer. Yani bunun ucu çok açık. Özgürsünüz. En güzel olanı bu. Şimdi burada da artık zaten burada oyalandınız, oyalandınız, oyalandınız. Soğukta tek başına dayanışmasız, yalnız, kalabalığın içinde yalnız vesaire hissettiniz. Bitti artık bu. Artık çünkü içinize bu ses geldi. Artık bir noktada harekete geçmen gerektiğin, harekete geçmen gerekiyor dedi size yüksek benliğiniz. Burada çok oyalandın. Esnek ol, değişik rutinlere açık ol. Yepyeni bir şeyler deneyimleme zamanı, mutluluğu hak ediyorsun, huzuru hak ediyorsun. Ee, başarıyı hak ediyorsun, ileriye doğru dedi size yüksek benliğiniz. İşte burada o eyleme geçme. Çünkü o ses gelir ama biz oyalanırız bir şekilde. Yaparız. Yaşamın içinde oyalanma eğilimi gösterebiliriz. Ee, işte bazen ürktüğümüz için, bazen konfor alanımızı terk edemediğimiz için, bazen bir şeyleri oldurmaya çalıştığımız için, dur biraz daha deneyeyim, biraz daha onarmaya çalışayım vesaire. Artık bu sona eriyor. Yaşamın içinde oyalanma, bu dramanın, içsel dramanın içinde oyalanmaya bir son. Buraya da bakalım. E burada da zaten kendi yani içsel gerçekliklerinizi şefkatle dile getireceksiniz artık. Zaten burada aşıklar kartı var. Nedir içsel gerçeklikler dediğimizde? İçinizdeki potansiyel, kapasite, ifade gücü, yetenek, renk, canlılık her ne varsa olduğu haliyle, has haliyle, yani tam olarak size has haliyle, tamam, maskelenmemiş ya da ambalajlanmamış bir halde e, bize sunacaksınız. Çünkü burada aşıklar kartı söz konusu olduğunda işte varoluşunuzla ilgili, ruhunuzla, yüreğinizle ilgili, yaşam yolunuzla ilgili doğru ve dengeli ve size uyumlu, hizalı kararlar alırsınız burada. Seçimler kartıdır bu. Seçimler yasası ve en önemlisi bu seçimler sonucunda o seçimlerinizin sonucunu yaşayacaksınız ve kendinizle hizalı kararlar aldığınız, yüreğinizle, özünüzle, özünüzle, özünüzle hizalı kararlar aldığınız ölçüde İşte çekim yasası devreye girer. En önemli tezahür kartlarından biridir. Ondan sonra eş zamanlılıklar, senkronizasyonlar, güzellikler, mucizeler size doğru. Mıknatıssınız siz burada, dev bir mıknatıs. Hepsi size doğru çekilirler. Burada bariz bir şekilde artık kendi gerçekliklerinizi şefkatle ifade ediyorsunuz. Tutmadan, içeride tutmadan, baskılamadan, filtrelemeden, korkmadan, maskelemeden, ambalajlamadan, tamam mı? O da var. Çünkü bazen de E, bize ait olmayan bir kimlik yaratıyoruz, onu ambalajlıyoruz. İşte kendi, biz, bu bana yakışıyor, böyle davranırsam işte güzel görünürüm, karizmatik görünürüm, bilmem kimin, kimlerin gözünde işte onaylanırım, e, böyle bir topluluğun içinde kabul görürüm. Bunları da yapıyoruz kendimize. Bunları yapmıyoruz artık. Burada bunları yapmıyorsunuz. Hiç bütün bu sağlıksız motivasyonlardan arınmış bir şekilde has olarak kendi yolunuza, yolculuğunuza, yüreğinize odaklanıyorsunuz. <clears throat> Kaybetme korkunu değerlendirmeni istiyorum. Şu yaşına kadar bu korkuyla nelerden vazgeçtin? Özün, karakterin, yeteneklerin, bolluk bilincin, günlerin, yılların, iç sesin, sosyal ilişkilerin, ailen. Şimdi burada mesela aileden nasıl vazgeçeriz? Bir tane toksik bir ilişki gelir hayatımıza. E, sosyal ilişkilerden, aileden nasıl vazgeçeriz? Örnek veriyorum. Bir tane toksik ilişki gelir, manipülatiftir, narsisttir. E, çünkü narsist insanlar, manipülatif insanlar önce sizi sürünüzden ayırmak ister, yalnızlaştırmak isterler. Herkesle olan ilişkilerinizi koparmak üzere manipüle ederler sizi. Ve siz o kişiyi kaybetmekten o kadar çok korkarsınız ki sosyal ilişkilerinizden, dostlarınızdan, ailenizden, cesaretinizden, iç sesinizden, işte bir özünüzden, karakterinizden, işte falandan filandan vazgeçiverirsiniz. Kaybetme korkusu yüzünden. Tamam mı? Bu, bu, bu çe-, çeşit türlü açığa çıkabilir. İşte kaybetme korkusu yüzünden eyleme geçemediğiniz için dönüşememiş olursunuz. Burada yaşamın içinde oyalanma eğilimine bir son veriyorsunuz artık. Ee, öz sevginin, öz sevgin, özgüvenin, öz değerin, kalbin, cesaretin, dönüşümün, farkındalığın, parlak ve kalıcı olabilecek aşk hayatın. Çünkü bu kötü olanı bırakacaksınız ki, yani size hizmet etmeyen toksik olanı, o enerji çıkacak ve kalıcı ve parlak bir şeyin gelebilmesi için alan açılacak. Bu ister aşk olsun, ister varoluş biçimi olsun, hepsi için geçerli. Nelerden vazgeçtin ve buna değer miydi? Düşünmeni istiyorum. Çünkü sadece düşünerek bu enkazdan çıkabilirsin. Burada bir, bir şekilde bir şeylerin içinden kolektifte herkes için kategorisi değişecektir. Burada kaybetme korkusunu değerlendirerek, korkunun üzerine çıkarak eyleme geçecek. Buraları anlattık zaten. Ondan sonra bolluk bereketi yaşayacak bir grup var. Burada zaten kader çarkı var. Artık bir dönüm noktasına gelmişsiniz. Çark hayrınıza dönmeye hazır. Seçimleriniz, kararlarınız, eylemleriniz sonucunda bu çark işleyecek artık. Ya da takılıp kalacak. Seçim sizin. Ya burada oyalanca, oyalanacaksınız, esneyemeyeceksiniz. Burada bu soğukta, karanlıkta kalacaksınız ve içinizdeki o kaynağa Yok sayacaksınız. Yola çıkmadan takılıp kalacaksınız. Tamam mı şimdi? Böyledir çünkü. Ya da gerekli şu ana kadar yapılan rehberlik ve bizim daha bilemediğimiz bir takım eylem ve seçimleri, kararları devreye sokacaksınız. Burası zaten majör. Burayı yaptığınız an bu çark zaten hayrınıza yepyeni, şanslı, pırıl pırıl bir döngüyü başlatmış olursunuz ve dönmeye başlayacaktır çark. Burada zaten güneş kartı var. Olabilecek en büyük başarı, huzur, mutluluk, özgürlük, keyif, canlılık, yaşamdaki bütün güzellikleri hissettiğiniz, yaratıcılığınızın arttığı, bireysel ışığınızın parlak olduğu, içinizdeki çocuğa kadar şifalandırdığınız çok büyük bir enerji var burada. Majör. E burada da zaten kupa onlusu var. Duygusal anlamda bütünleşme, tamamlanma. Şimdi geleneksel tarotta hep böyle işte bir evli bir çift, çoluk çocuk falan diye betimliyorlar burayı ama duygusal tamamlanma, duygusal anlamda bütün tam eksiksiz, huzurlu, güvende hissetme, itimat boyutunda paylaşımların renkli ve canlı olduğu bir duygusal varoluş dediğimizde sizin dünyanızda ne anlama geliyorsa burası o. Tamam mı? Herkes evlenip çocuk yapacak diye bir şey yok çünkü. O yüzden e, ama görselin e, işte gelenekselliği var burada elbette ki. Hani burası onlar erdi muradına kartı ama sizin için murada ermek ne anlama geliyorsa duygusal doygunluk anlamında, mutluluk, huzur, paylaşım anlamında işte burası orası. Buradan başladınız, bir burası, ona ulaştınız. İlerlediniz çünkü. Sağlıklı seçimler yaptınız, yavaş ilerlediniz ama yarışı kazandınız. Tamam. Mevzu bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.